Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün geri döndürülmesi planlanan canlı türleri hakkında bilgi vereceğim. Sizlere bugün dört tane geri döndürülmesi planlanan dört canlı türünden bahsedeceğim. Evvela soyun tükenmesini tersine çevirmek hakkında bilgi vermek istiyorum. George ve Hendrik Poinar son yıllarda büyük gelişmeler kaydedilen soyu tükenmiş canlı türlerini canlandırma konusundaki aşamaları anlatıyorlar. George önemli teknolojik gelişmeler henüz icat edilmeden önce bu fikir doğrultusunda yapılan öncü çalışmalara liderlik ediyordu. Daha sonra Hendrik ve George birlikte antik D N A'ların elde edilmesi ve dizilenmesi konusunda yeni metotlar geliştirdiler. Ancak elde edilen genetik taslakların yaşayan organizmalara nakledilmesi çok zorlu bir süreç. Önde gelen yaklaşımlardan biri hayatta olan benzer bir türün genlerini modifiye ederek soyu tükenmiş akrabasının benzerini elde etmek. Fakat bu durumda elde edilen canlı türü tam olarak soyu tükenen tür olmayacak. Bir diğer yaklaşık ise, yaklaşım ise yumurtanın modern bir canlıdan alıp D N A'nın ise soyu tükenen canlınınkiyle değiştirilip bu canlıyı geri getirmek. Gerek iklimsel şartlar gerekse insan müdahaleleri sonucunda bin yıllar boyunca dünyada birçok hayvanın nesli tükendi. Bunlardan birinci tür Tazmanya kaplanı. Neredeyse bir köpek boyutlarında olan Tazmanya kaplanı, Avustralya, Tazmanya ve Yeni Gine'de yaşamış olan çizgili, etçil bir keseli memeli türüydü. Novak'a göre Tilakin'i hayata döndürmek çok zorlu bir süreç olacaktır. Nedeni ise yaşayan emsallerinden çok farklı olmasıdır. Tazmanya şeytanlarının D N A'larını kullanılarak geri getirilmeye çalışılacak. Tazmanya kaplanı ve tilakin olarak da adlandırılan Tazmanya kurdu aslında ne bir kaplan ne de bir kurttu. Bir keseli türüydü ve Tazmanya canavarıyla yakından ilişkili bir canlı türüydü. Avustralya'nın Avrupalılar tarafından iskanından sonra soyu tükenen birçok türden sadece biri olmasına rağmen en büyüğü ve en ünlüsüdür. Tarihte Okyanusya'da yaşayan aborjinlerin mağaralarında Tazmanya motiflerine rastlanılmaktadır. Bir zamanlar Avustralya adasının tamamı, Yeni Gine'nin kuzeyi ve Tazmanya adasının güneyinde yaşamış olan Tazmanya kaplanları neredeyse seksen yıldır görülmemiştir. Soylarının tükenmesi konusunda tartışmalar devam etmektedir.
İnsanlar dingolarla bir çeşit köpek cinsi beraber tümünü avlayıp ve yok ettikleri söylenir. Fakat esas olarak bu bölgede yani Okyanusya'daki birçok canlının olduğu gibi Tazmanya kaplanlarının da neslinin tükenmesinin sebebi Avrupa'dan göç eden insanların iskanlaşmaya ve çevreyi betonlaştırmaya başlamasıdır. Bilinen son Tazmanya kaplanı Benjamin bin dokuz yüz otuz altı yılında Hobart Hayvanat Bahçesi'nde ölmüştür. Sıradaki moa kuşu. Moalar ya da Dinornithiformes soyu tükenmiş dokuz kuş türünden oluşan bir koşucu kuş takımıdır. Yeni Zelanda'nın ormanlarında ve ovalarında yedi milyon yılı aşkın bir süre yaşadıktan sonra soyu tükenmiştir. Uçamayan bir kuş türüdür. Uzun boyunları, güçlü bacakları ve gagaları vardı. Bazı türlerinin ağırlıkları iki yüz kırk kilograma, üç nokta altı metre uzunluğuna kadar ulaşabilmekteydi. İri moaların on yedinci yüzyılın sonlarına doğru yok olduğu, küçük yapılı türlerden bazılarının daha uzun süre varlığını sürdürerek on dokuzuncu yüzyıla ulaştığı sanılmaktadır. Dev pençeli kartallar tarafından avlanıyorlardı. Moaların boyutları türlerine göre büyük bir değişiklik gösteriyordu. Bazılarının boyu üç metreyi aşarken en küçükleri indiden iri değildi. Derileri kırmızıydı. Koyu renk tüylerin ve ya da uçları beyazdı ya da ortası sarı çizgili ve kenarları morumsuydu. Başlıca besin kaynakları otlar, tohumlar, meyveler ve yapraklardı. Ayrıca insanlar Yeni Zelanda'ya ayak bastığında moaların nesli tükenmek üzereydi. Bunun sebebi günümüzde kuşlar bir yılda büyürken moaların on yılda büyümeleriydi. Moaların bin iki yüz seksen yılında moaları avlayıp nesillerinin tükenmesine sebep olmuşlardı. Moalar Yeni Zelanda'nın ormanlarında ve ovalarında yedi milyon yılı aşkın bir süre yaşadıktan sonra soyu tükenmiş olan uçamayan kuşlardır. Tartışmalı olan tür sayıları uzmanlara göre on üç yirmi altı arasında değişen ve deve kuşunu andıran bu kuşların boynu uzun, başı küçük, gagası sağlam, bacaklı, bacakları güçlüydü. Moaların boyutları türlere göre büyük bir değişiklik gösteriyordu.
Şimdi sırada Quagga. bin dokuz yüz seksenlerde Berkeley'den moleküler biyolog Alan Wilson yüz kırk yıllık posttan Quagga türüne ait genetik materyal elde etti. Quaggalar kahverengi, beyaz çizgili ve zebraların yakın akrabası olan soyu tükenmiş bir canlı türü. Revive Restore adındaki ticari olmayan kuruluşun hayata döndürmeyi planladığı türlerden biri de Quaggalar. Araştırma grubu Afrika ova zebraları üzerinde seçerek çiftleştirme yöntemiyle nesilleri nesiller sonra soyu tükenmiş quaggalara görünüş olarak benzeyen zebraların evrilmesini umuyorlar. Bunun için daha az çizgili ve kahverengimsi rengi olan zebraları seçip çiftleştiriyorlar. Güney Afrika'nın Avrupa'daki yerleşimi başladıktan sonra bataklık, evcil hayvanlarla yem için rekabet ettiği için yoğun bir şekilde avlandı. Bazıları Avrupa'daki hayvanat bahçelerine götürüldü. Ancak yerleştirme programları başarısız oldu. Son vahşi nüfus Orange Free eyaletinde yaşıyordu. Bataklık bin sekiz yüz yetmiş sekizde vahşi doğadaki nesli tükendi. Son tutsak örnek on iki Ağustos bin sekiz yüz seksen üçte Amsterdam'da öldü. Sadece bir bataklık canlı olarak fotoğraflandı ve bugün sadece yirmi üç deri var. bin dokuz yüz seksen dört yılında bataklık D N A'sı analiz edilen soyu tükenmiş ilk hayvandı. Quagga projesi Quagga projesi yeniden çalışıyor. Fenotipi tarafından saç, ceket, desen ve ilgili özelliklerini seçici yerleştirme Burchell'in zebrası olarak genetik olarak en yakın alt tür. Quagga bir zamanlar Güney Afrika'da yaşayan soyu tükenmiş bir at hayvanı. Quagga'nın vücudunun ön tarafında zebralar gibi beyaz çizgiler ve arka kısımlar vardı. Atın rengi. Bu, insanlar tarafından evcilleştirilen ve sürüleri korumak için kullanılan ilk ve neredeyse tek türdür. Soyu tükenmiş. Çünkü pıhtılar avcıların gelişini algılayan ve sahiplerine hayvanın adı olarak kullanılan Kuah'ın yüksek sesle delici bir çığlığıyla bilgi veren ilk evcil hayvandır. Arkadaşlar, sıradaki türümüz Heath hen kuşu. Heath hen kuşu bin dokuz yüz otuz iki yılına kadar Kuzey Amerika kıyılarında yaşıyordu. Şükran Günü bu kuşla açılıyordu. Aşırı tüketim sonucunda nesli sona erdi. Heath tavukları sömürge dönemlerinde habitatlarında oldukça yaygındı. Ancak safra kesesi bir kuş olduğundan yerleşimciler tarafından yemek için yoğun bir şekilde avlandılar.
Heath hen mevcut Greater Prairie Chicken, Lesser Prairie Chicken ve Sharp-tailed Grouse dahil olmak üzere Prairie Chicken tympanuchus cinsi içinde soyu tükenmiş bir türdür. Heath tavukları bir zamanlar New England'da bol miktarda bulunuyordu. Maine'de kadar Kuzeydoğu eyaletinin yaprak döken ormanları boyunca serpiştirilmiş kumlu meşe ovaları ve kumluk çayırları yaşıyordu. Kuşlar o kadar lezzetli ve çekimleri o kadar kolaydı ki bin sekiz yüz yetmişte anakarada nesli tükenmek üzere avlandılar. Son bir sürü Martha Vineyard'da altmış yıl hayatta kaldı çünkü adalılar habitat koruma olarak bilinen yeni bir koruma biçimi benimsedi. Şimdi eyalet ormanı olan yer başlangıçta Heath hen yaşam alanı olarak bir kenara bırakıldı ve korundu ve kuşlar avcılara ve avcılara karşı savunuldu. Martha's Vineyard'da kalan nüfus felaket meydana geldiğinde koruma altında gelişiyor gibiydi. Sadece yüz kadar kuştan bin dokuz yüz on altıda iki bin kişilik bir sürüye ulaştı. Orman yangınlarının kumluk çayırlarına açık bir çayır yamaç yapısını sürdürmesi için değeri ve gerekliliği o zamanlar tam olarak anlaşılmamış veya takdir edilmemişti. Arazi yöneticileri rezervde yangınları önlemek için çalıştı ve bu da büyük miktarda yanıcı yakıt birikmesine yol açtı. bin dokuz yüz on altıda rezervin üzerinde şiddetli bir yangın çıktı ve yüzlerce kuşu öldürdü. bin dokuz yüz on yedide adada bir kez daha yüzden az kuş yaşadı. Sürü iyileşmeye başladı ve beş yüz kuşa ulaştı. Bununla birlikte çarpık bir cinsiyet oranı ve sadece birkaç nesili farklı olan iki darboğazın soy, soy içi çiftleşme etkinleri bedellerini düşündü. Bedellerini düşürdü. Sürü üreyemedi, üreyemedi ve sonraki yıllarda hızla azaldı.